Arkadaşlar merhaba. Ee, Ankara'ya hemen hemen geldik. Bu Ankara girişinde geçen sefer girdiğim benzinlikteyiz. Yine B P. Aa, dediğim gibi burası bizim kurumla anlaşmalı. Tam dört yüz seksen kilometre yol yaptık. Evden bu tarafa dört yüz seksen kilometre. Ee, bu sefer sağlam geldik. Yani yüz otuz yüz kırkların altına hiç düşmedik. Ee, trafik durumuna göre gördüğünüz gibi dört yüz elli dört lira yetmiş iki kuruş. Deyin ki otuz litre. Hemen hemen aynı miktar yaktık arkadaşlar. Biraz daha hızlı gelmek. Ee, arabanın aynı miktarı yirmi beş kilometre önceden tüketmesine. Fiş alayım, evet. Ver abi. Teşekkür ederim. dört yüz seksen yirmi kilometre önce yirmi kilometre önce aynı miktarı yakmış olduk. Durum bu. Görüşmek dileğiyle.